M T A'nın yenilenmiş diri fay haritasından evinizin altından fay hattı geçip geçmediğini öğrenebilirsiniz. Yer bilimleri harita görüntüleyicisini açıyoruz. Sol üstte bulunan üç çizgiye tıklayarak buradan diri fayın tikini atıyoruz ve harita üzerinde diri fayları görüntülüyoruz. Çözünürlüğü son derece güzel. Yenilendikten sonra biraz daha net görünüyor. Sol taraftaki diri fayın altında lejantını da görebilirsiniz. Haritaya yakınlaşıyoruz ve evlerin altında ya da yerleşmelerin ne kadar yakınından fayların geçtiğini çok net bir şekilde görebiliyoruz. Gördüğünüz gibi sağ üst tarafta bulunan uydu ve harita altlığından da altlık haritayı değiştirebiliyoruz. Gördüğünüz gibi yakınlaştıkça görüntünün netleştiğini görüyorsunuz ve yerleşme yerlerinin ne kadar yakınından fay hattının geçtiğini görebiliyorsunuz. Kahramanmaraş merkezde gördüğünüz gibi fay hatları ve yerleşme ilişkisini bu kadar yakından çok net bir şekilde görebilirsiniz.